OpenR Link multimedya sistemi, elektrikli yolculuğunuzu planlamanıza yardımcı olmak için Google Maps ile donatılmıştır. Google Maps, aracınızı şarj etmek için gerekebilecek duraklamaları da dikkate alarak en uygun rotayı hesaplamanızı sağlar. Erişmek için ana ekrana gidin. Bunun üzerine güncel konumunuzu gösteren harita görüntülenir. Bir rota başlatmak için Google ile örneğin şöyle konuşabilirsiniz: Hey Google, beni Eyfel Kulesi'ne götür. Ayrıca buradaki arama çubuğuna basarak aramayı manuel olarak da yapabilirsiniz. Ardından, örneğin pastane gibi bir adres veya ilgi çekici yer adı girin. Bunun üzerine sistem, en uygun pastanelerin adreslerini önerecektir. Araca ve şarj seviyenize bağlı olarak çıkabileceğiniz 3 tür yolculuk bulunur. Hedefe aracı şarj etmeye gerek kalmadan ulaşılabiliyorsa, hedefe varış için tahmini şarj yüzdesi burada görüntülenir ve başlangıç noktasına dönüş için tahmini şarj yüzdesi burada yer alır. Bu durumda şarj için duraklamanıza gerek olmayacaktır. Yeni bir varış noktası seçerseniz ve yolunuz üzerinde bir şarj durağı gerekiyorsa, Google Maps size elektrikli yolculuğunuz boyunca şarj terminallerinin bir listesini sunacaktır. Şarj molası öğesine basın ve tercih ettiğiniz terminali belirtin. Şarj terminallerinin kullanılabilirliğinin yanı sıra türünü ve şarj hızını da kontrol edebilirsiniz. Ayrıca şarj terminallerini yalnızca şarj hızına veya kabul edilen ödeme yöntemine göre görüntülemeyi seçerek filtreler de uygulayabilirsiniz. Ekleye basın. Böylece seçilen şarj molası rota kapsamına alınacaktır. Son olarak, daha uzun yolculuklarda şarj için birkaç kez durmanız gerekebilir. Google Maps'te elektrikli yolculuğunuzu planlarken, yolculuğunuz için optimize edilmiş duraklar arasından seçim yapabilirsiniz. Şarj molası öğesine basarak önerilen şarj terminallerine, aracınızın bu terminallere ulaştığındaki batarya yüzdesine ve ayrıca gerekli şarj süresine ulaşabilirsiniz.
Rehberliği başlatmak için başlata basın. Yolculuğunuz sırasında ayarlar simgesine tıklayarak çeşitli navigasyon ayarlarına erişebilirsiniz. Ardından trafik işlevini ve rehberlik sesini etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilir ya da rota seçeneklerini yapılandırabilirsiniz. Bu simgeye basarak rehberlik sesini doğrudan navigasyon ekranından da etkinleştirebileceğiniz veya devre dışı bırakabileceğinizi unutmayın. Diğer rota seçeneklerini görüntülemek için buraya basın. Bu simgeye basarak ilgi çekici bir yere aşama ekleyebilirsiniz. Yolculuğun hedefe varış saati ve beklenen şarj süreleriyle birlikte tam görüntüsünü görüntülemek için buraya basın. Bu simgeye basarak rotanın farklı görüntü modları arasından seçim yapabilirsiniz. Konumunuzu kuzey yönüne göre veya 3 boyutlu arazide gösteren görüntü modları arasından seçim yapabilirsiniz. Bunun ardından, hareket yönüne yönelme işlemi otomatik olarak gerçekleştirilir.